Kimisi bunu açıktan der, kimisi bunu kalbinden der. Hadi kalpten geçenden Allah mesul eder mi? Etmez. Ne müddetçe? Dilinden söylemez. Çünkü kalpte öyle işler geçer, kalbine şeytan gelir, bir vesvese verir, haşa, Allah yok der. Kalbe gelenden Mevla mesul etseydi, hepimiz şimdi cehennemin dibini boylamıştık. Ama Mevla ne yaptı? Kalpten geçenden mesuliyeti kaldırdı. İnne Allah tecavüze li an ümmeti. Ma vesveset bi sudura. Ma lem te'amel ev tekellem. İcraata geçirmedikçe, bir de diline alıp konuşmadıkça kalplerinin yaptığı vesveseleri, göğüslerine gelen vesveselerden Allah Teala benim hatırım için kurban olduğum sana sallallahu aleyhi ve sellem, benim hatırım için ümmetimden geçti diyor. Benim hatırım için. Ey sen, sen olmasan biz yanmıştık ya. Bir de kalpten geçenlerden sorumlu olsaydık biz ne yapacaktık? Konuşmadıkça bize icraata geçirmedik.